Annemi gün... Bak oğlun ne yaptı bugün sabah? Anlat çabuk.
Ne yaptı?
Oğlun ne yaptı sabah bugün? Gitti.
Pazara gitti.
Aldı mı?
Aldı.
Getirdi, yıkadı mı hepsini?
Getirdi. Nereye koydu?
Niye sen beni övmüyorsun ya?
Övüyorum Allah.
Öv, güzelce öv.
<laughs> Nasıl güzel.
E sen niye böyle Alican gibi giyiniyorsun?
Çok teşekkür.
Bir şıklık yapsana, geliyor misafir.
Ya ne var bunda işte şort.
Hep aynı böyle olmaz, bir şık giyinirdin bir elbise.
Aydın soğuk havaydı. İnce elbiseler onlar.
Ha, anladım.
Soğuk, üşüyorum. Aa, çok teşekkür ederim.
Sütümüzü aldım. Nigar burada da bir süt varmış bir teyze.
He?
Ama işte kalabalık olunca zor bulunuyor diyor. Sen üşüyebilirsin ama ah bu yamuk. Üşüyebilirsin ama insanlar şu an denizde anne. Denizde. Başka biberciden biber aldım. Buyurun. İnsanlar yüzüyor. Denize giriyor, güneşleniyor çoluk, çocuk. Bakın. Buyurun. Buyurun. Giriyor vallahi. Deli gibi de güneşleniyorlar. Ben kızıma tokamı aldım ya. Ben kızıma tokamı aldım ya. Ben kızıma tokamı aldım. Bakayım sana. Bakayım. Bakayım. Ay suratını yedi.